Arkadaşlar selam. Bugün ekibime koçluk yapıyorum. Biliyorsundur belki globale kasıyoruz. Bizim ekipte girmiş bakalım şimdi bir koç olarak. İyi oynayan, kötü oynayan, eksi artı yazalım direkt. Direkt yedeğe çekerim, hiç acımam.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
Emoji attın. Geç yedeğe Lunar. Yedeksin artık.
Minyonlar doldu.
Ciddiyet. Lancelot mavisinden başlamış. Bizim Atlas'a direkt gitmiş, baskılamış. W atarak girdi içeri ama biraz sıkıntı olmaz umarım o. Bayağı can azaldı. Yani daha çok yardım etti gibi çünkü Q sektirdi Lancelot. Free'den bir tane Q aldı. Lunox'u biraz açıkta yakaladık. Güzel sanattı. Balmond içeride, canı çok az Lunox'un. Ki o düşer. Kaçamaz oradan derken bizim adam düştü. <gasps> Kötü başladık. Ekip alo. Allah Allah. Neyse olur, direkt kızmayalım böyle. Tamam, sıkıntı yok. Şey diyeceğim. E, piklere bakıyoruz. Gold Lane'e bakıyoruz. Clint'in karşısında Beatrix. Yani eşit bir lane. Öyle birisi birisinden daha üstün diyemem. Ormancılara baktığımız zaman Balmond, Lancelot. Lancelot çok daha üstün bana göre. Bir de bu maç yani mesela Balmond'un iyi olduğu pickler olabiliyor karşıya göre ama bu maç pek Balmond'luk değil. Karşı Balmond'a pek uygun değil. Balmond oynamak o yüzden biraz zor olacak. Mid'de Lunox atlamışız. Lunox'un flash'ı yok. Güzel. Top güzel. Toparlamaya başladık hemen. Bir kızdık. Kendilerine geldiler. Mid lane'e bakıyoruz. Mid hero'larına. Abi bir dakika. Orman basıyoruz burada. üç level Balmond dört olacak. Orman basıyoruz. dört level. Lan şarj uyarısı geldi. Oo, Grok tam o sırada şarj uyarısı geldi. Sırada yandan bir tane ulti atmış. Bir yandan yemişiz burada. Fight'e devam ediyorlar. Kaçın kaçın kaçın. Daha fazla şehit vermeyelim orada. Tamam. Bir orman basmayı denedik. Zararlı çıktık buradan. Bir daha olmasın ha. Arada böyle Clint güzel dodge attı. Tamam. Biraz dodge'ladı. Hop, ona da bir dodge. Bu gengi ufaktan dodge'ladı. Flash gitti ama olsun. Tam Gold Lane'imize oynuyorlar şu anda. Gold Lane'e yardım lazım ya da Kaplumbağa'ya mı oynayacağız? Kaplumbağa'yla oynayabiliriz. Ama Gold Lane burada bayağı bir sıkıntı olacak. Öne geçecekler oradan. Evet, Kaplumbağa oynuyoruz oraya gitmektense. Lunox arkadan geldi ve eyvah eyvah düşürüyorlar. Bunu yapacak bir şey yok yani, adam T nereden geliyor? Kaplumbağayı aldı karşılığında. Pek worth değil bence. O Grock'u kesmemiz lazım ama. Tamam bak güzel. Flash atacağı yere gitti Balmond. Çok iyi abi. Güzel hareket.
Hop bir tane basket attı. Güzel. Smacı vurdu. Güzel. Yani eşit diyeyim. Ne worth ne kötü bizim için. Çünkü üstten bayağı öne geçtiler. Piklere bakmaya devam edelim. Mid ikilisine bakıyoruz. Ee, Atlas Xavier karşısında Lunox ve Rafael. Bence Atlas ve Xavier çok daha iyi bir pick. Değil mi? Şöyle bir bakıyorum. Yani mid iki ve ikisini bilemiyorum. Belki kaybediyor olabilirler ama fightlarda kesinlikle çok daha güçlü bizim ikili. Atlas geliyor oradan, W'su attı. Tamam, sıkıntı yok. Grock kendisini hapsetti duvarıyla. Çok güzel tuttu. <laughs> Yine yükseldim gereksiz. Evet, Gold lane'e yakın oynuyor Rafael. Clint bekliyor. O ulti neydi lan? Milyonlar ulti kaçırdı. Clint bekliyor. Mid'de sarısını almışız Lunox'un. İyi, fena değil. Cezalandırabilirsek çok çok daha iyi olur. Yukarı destek amaçlı Xavier ultisi geldi. Lunox'un sarısı yok. Lunox'un sarısı yok. Onlar burada kalabalık ama burada. Burada fightlamamız biraz yanlış olabilir derken çok güzel Ruby de gelmiş, ulti attı. Fight çok güzel bak. Atlas bir canla çok güzel top, son saniye fight toparladı. Burası çok iyi oldu bizim için. Hatta maçın kırılma noktası bile diyebiliriz buraya. Bir de üstte mi oynuyoruz? Oo, çok temiz. Aferin ekip. Tam Clint'in kaybettiği goldları da buradan kazandırıyoruz geri. Tamamen toparladık diyebiliriz artık. Hatta bir tur daha oynuyoruz. Hatta o kuleyi alırsak. Oo, bir de kaplumbağa, sen ne diyorsun? Çok iyi.
Düşman katledildi. Takımın kaplumbağayı katletti.
Balmond girmiş içeri, tamam. Püskürttü şöyle. Yukarıda oynayamıyorlar. Balmond engelledi. Yukarıdan bir kule. O kule mutlaka gelir diye düşünüyorum. Üst kule gelmedi ama mutlaka düşecek bir iki dakika içinde.
Savaş büyüsü beklemedi.
Hmm, yakaladılar bu Grock ulti. Aa, Lunox ulti attı. Burada düşecek. Biraz kötü yakalandı ama biraz öngörmekte zordu o yakalanmayı. Atlas'tan ulti geldi. Lunox tuttu. Xavier Q W ult çok güzel düşürdü. Balmond devam ediyor. Lancelot. Tamam, Lancelot da kaçacak oradan. Yakaladı. Oo, çok güzel takım oyunu. Yo, neyi çok güzel. O tuttu, o da ulti attı. Neyi çok güzel.
Kuleniz yıkıldı.
Olsun, güzel güzel. Red'ini alırsak mis. Red'ini de aldık. Tamam, geride düşürdük biraz daha. Balmond korkusuz. İki kule arasında. Bu kuleyi alabilir miyiz diye bakıyorum. Hayır, alamayız. Grock biraz arkada bak. Bizi sıkıntı olmasın. Arkadan ulti atar falan filan.
Ulti hazır değil. Takımın
Evet, tam Grock'u gördük. Güzel. Ee, onu keser miyiz? Hayır. Xavier'in skill'leri yoktu sanırım. Ba- Balmond'un canı az ama ölmez. Aa, can yeniledi zaten ormandan. Tamam, o düşecek her türlü. Grock ne yaptı bilmiyorum. Mid'de de bu arada Lunox'u düşürmüşsünüz. Çok güzel. Şu mid kulesini artık oynayabilir miyiz? Çok güzel Ruby. Helal sana.
Saldır!
Tamam, artık yedek değilsin Ruby.
Kuleniz yıkıldı.
Bak çok güzel orman basıyor Balmond. Sürekli her avantajı değerlendiriyor. Direkt Lancelot yok. Girdi mavisini aldı çıktı. Şu an çok fazla önde. Bir de kendi mavisini alacak. Oradan bir de kaplumbağayı döneriz diye düşünüyorum. Bot lane oynuyoruz. Zaten bir bot kulesi kalmış alınabilecek kolay kolay olarak. Bir de mid kulesi ama tamam, bot kulesini önce aldık. O ikisini tuttu. Ulti attı. Çok güzel. Temiz. Çok güzel abi. Lunox'u yine düşürdük. Lunox'u düşürmek baya önemli bu maç. Yani erken oyunu taşıyabilecek isim olarak bakıyorum. Yani erken oyunu güçsüz ama orta ve geç oyunda bize bayağı sıkıntı olabilir Lunox. O yüzden düşürmek önemli. Grock mid'e gelmiş savunmak amaçlı ama dördümüz oradayız. Balmond arkada. Çok güzel düşürdük. Arkada Balmond. Vur smacı. Aa, yok, gerek kalmadı. Çok temiz. Mid kulesini de aldık. Kırılma noktası falan kalmadı. Her yer kırık, paramparça, kalbim gibi. Balmond kaplumbağayı alıyor bu arada. Fevkalade. Kaplumbağayı da aldık. Tamam, bundan sonra yapılabilecek ne var diye bakıyorum. Belki şu ikinci kuleleri oynayabiliriz veya Lord'u bekleyebiliriz. Ormanlarını basabiliriz. Şu an bayağı öndeyiz gold olarak.
Tamam. Tamam.
O, o Balmond'u kesemezler. Atlas geldi. Grock ulti attı. Lancelot içeri girdi, ulti attı. Lancelot combo attı. Lunox da geldi. Atlas'tan flash oldu. Çok güzel. Oy, çok güzel komboladılar. Ulan bir kişi daha ölse orada var ya. Çok az canlı karşıda ikisi. Ruby geliyor. Ruby geliyor. Flash'ı varsa sıkıntı olabilir derken yok. Bir problem çıkarmayacak rakibe. Tamam, gayet güzel. Bir kule daha alacağız. O bot kuleyi alın. Mid kulesini yok, alamayacağız, alamayacağız şu an. Lord'un çıkmasına kaç saniye var bakıyorum. altmış yetmiş saniye. Yukarıda Balmond hmm, yarı can.
Ruby, Ruby güzel ulti attı. Ama bir şey çıkar mı oradan? Diğerleri yok. Atlas geldi. Atlas ulti atacak. Çok güzel ulti. Beatrix flash attığı yerden geldi. Çok güzel. Ulan Atlas öldü ama olsun. Hiç sıkıntı yok. Çok güzel bir fight kazandı ve kule aldıracak takıma. Bu fight'in sonucu bir tane daha kule. Bir de şöyle bir önemli noktası var. Beatrix flash attığı yerden geldi. Yani flash atmasına rağmen öldü. Bu bayağı önemli. O inhibitor gelirse ama bayağı iyi. Onu düşürecek miyiz? Onu da düşürdük. Abi inhibitörün. Lan orada şey oldu. Nexus'un orada adam kesiyoruz. Neymiş ya bizim bu ekip? Balmond'da işlemiyor.
Ulti hazır değil.
Lancelot biraz açıkta ona oynayabiliriz. Oynayabilir miyiz? Sanladı. Ultiledi. Hop çekti attı oraya. Balmond'dan bir smaç. Hasar yedi ama tamam, smite'ımızı attık. Smite attık. Lord'u almamız şu an sıkıntı olabilir ama alabiliriz ya zonlarsak. Bakın Lunox'un olduğu yer tehlikeli. Lunox ulti attı. Tamam, Lunox'un sarı mor ultisi yok. Kesinlikle bu artık daha fightlayamazlar. Hatta yakaladık ve düşürdük. Çok güzel. Bir de flash attı, atmasına rağmen düşürdük abi. Temiz. Ama aa, o biraz belliydi. Bak o Grock'un kötü oldu bu. Biraz acele ettik. Biraz belliydi bu arada aslında Grock'un yürüyüş, <laughs> yürüyüşlerinden belliydi zaten. Bu bir tık kötü oldu. Balmond yedeksin artık. O hareket ne? Ya Rafael düşürmüşüz midde. Güzel. Temiz. Balmond dolaştırıyor içeride. Lord'u salmamıza rağmen mid kulesini alacak mıyız derken hayır, alamayız mid kulesini. Ama en azından avantajımızı sürdürüyoruz. Map'te tamamen üstünlük bizde derken çok az can sarı attı kaçtı ya. Çok, çok az can kaldı. Ultiyle de onu çok güzel düşürdük onu. Grock içeri ulti attı. Düşer mi Grock? Grock hayır. Arkayı tuttu yine Xavier. Çok güzel ulti Atlas'tan. İki kişi tuttuk. Abi bu Atlas çok iyi oynuyor. Bu Apex'i satacağım. Asla'ya satacağım ya. Kamikaze askeri gibi ölüyor ama takımına kazandırıyor yani. Çok güzel tuttu yine. Ama az canlı kaçacak o da. Lord bu arada çıktı, düşürdüm. Kestik mi biz? Vay anasını, büyük ihtimalle kesmişizdir. Bir kişi daha düşürmüşüz bu arada. Arkada yine tuttu. Aa, Xavier de çok sıkıntı oluyor bak rakibi. Xavier rakibi oynatmıyor bu arada. Bir Atlas iki Xavier yani.
Katledildi.
Ulti hazır değil.
Longs içeri combo attı. Grock ulti attı ama biraz boşa gitti ulti ve düşürdük. Longs tek başına kaldı şu anda ve onu da düşürdük. Tamamen bütün rakibi katlettik. Oyunu da böyle bitiriyoruz. Çok güzel oyundu. Yani başlarda biraz hatamız olsa da ufaktan geri düşsek de toparlamasını bildik. Bu maç Asya'ya satılacak isimler belli oldu. Alien ve Apex bana para kazandıracak isimler. Maç böyle de arkadaşlar. İzleyenler, izleyenler için teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.